Sesi geliyor. Bu köpekler bize diyecek, köpekler diyecek ki iyi oldu iyi oldu.
Ben Mevlüde Üçdağ, oğlum Ramazan Üçdağ için buradayım. 357 gündür biz buradayız. <clears throat> Neredeyse bir senemiz doluyor. Biz buradayız. Bunlar hala gelip bize bir röportaj vermediler. Evladımız için bıkmadık ama onların gelmelerini istiyoruz. Biz yani ölene kadar bıkmıyoruz. Evladımızdır. Sonuçta ciğerimizdir. Yaklaşık bir yıldır biz buradayız. Hiçbir haber alamıyoruz. Oğlum Ramazan, eğerse beni görüyorsan ben senin için bu kadar yol geliyorum. Sana sesleniyorum. Eğer beni görüyorsan güvenlik güçlerimize teslim ol. Sen anneni dinle. Bak burada kardeşin de askere vatanı görevi yapmaya gidiyor. Ama ağlıyor. Ben dün akşam dedim oğlum niçin ağlıyorsun? Dedi, anne ben vatanı görevi yapmaya gidiyorum, askerlik yapmaya gidiyorum. Ama beni yolculayacak abim yoktur. Abim keşke burada olsaydı, valizimi taşısaydı, beni yolculasaydı. Ama o burada değil, o hep ağlıyor. Ama hiçbirimize hatırı da olmazsa o kardeşin hatırı için evine dön.